Bir şeye çok yazık. Bir şeye çok yazık. Ali Koç önemli bir ailenin ferdi. İyi bir eğitim almış birisi. Ailesinin gücü belli. Bu gücün arkasından yani böyle bir işe tevessül etmek, böyle bir işe girişmek, insanları birbirine düşürmek. Bunun hesabını kim verebilir ya? Yarın böyle bir olay vuku bulduğu zaman bu durumdan vazife çıkarmak isteyen insanlar olmayacak mıdır? Bu gerginliği yaratıyorsun. Bu gerginlik sadece bu seviyede mi kalır? Bu durumdan vazife çıkaracak insanlar olursa bunun hesabını kim verecek? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Değerli basın mensupları, size düşen bir görev var. Gördüklerinizi, orada olduğunuza göre duyduklarınızı Türk kamuoyuyla paylaşmanız lazım. Biz söylüyoruz. Ama belli bir seviyede Galatasaray'ın etik değerleri çerçevesinde kalmak zorundayız. Bilahare basın toplantısında sarf ettiği kelimeler. Ya arkadaş, daha yarış bitmedi. Daha yarış bitmedi. Bu kinin, bu nefretin bu hale dönüşmesi, insanları birbirine kırdırmak seviyesine gelmesini çok tehlikeli buluyorum. Başka bir tehlike de bu işe destek veren Ali Bey konvoyuyla stada polis eskortuyla geliyor. Maç bitmiş. Maç bitmiş. Orada stadı korumakla görevli, oradaki olayları korumakla görevli arkadaşlar ortada yok. Kameralara bakın, orada duruyor kendisi. Niye duruyor? Ne işi var orada? Orada ne işi var? Kamu onu ne diye görevlendirmiş?
Onun için sizden ricam, gördüklerinizi, duyduklarınızı kamuoyuyla paylaşın. Türkiye'nin artık özellikle bugünlerde, ne bugünlerde bu gerginliğe ihtiyacı var, ne bugünlerde bu kavgalara ihtiyacı var. Sükunete, birliğe en ihtiyaçlı olduğumuz dönemde böyle iki büyük toplumu, iki büyük camiayı birbirine düşürerek, kendisi ifade ediyor. Biz de seçime gireceğiz diyor, sen de seçime gireceksin diyor. Bir seçim için, bir seçimi kazanmak uğruna bu insanları birbirine düşürmek uygun mudur? Ama şunu bilsin ki Ali Bey, bunun hesabını tek tek soracağız. Bunun hesabını tek tek soracağız. Bunlar bana sökmez. Ben Galatasaray Başkanıyım. Bunlar bana sökmez.